Burun tıkanıklığı hayat konforumuzu oldukça olumsuz etkileyebilen bir durum. Hem biz büyükler hem de çocuklar, hatta bebeklerimiz burun tıkanıklığından zaman zaman muzdarip olabiliyorlar. Bu burun tıkanıklığını açmak için bebeklerimizde bazen burun aspiratörleri kullansak da yeterli olmayabiliyor. Burun tıkanıklığını açmanın en güzel yollarından bir tanesi nedir diye soracak olursanız ben her zaman için serum fizyolojiklerle ya da okyanus sularıyla burunları yıkamanın olduğunu size kesinlikle söyleyebilirim. Zaten burun içerisinde küçük partiküller, e, alerjenler, bazen virüsler, bazen bakteriler yerleşerek mukus tıkacıyla beraber burun tıkanıklığını daha da fazla arttırdığı için sadece burun spreylerinin kullanılması yeterli olmamaktadır. Bu nedenle burnumuzu yıkayarak açmak, bunda da serum fizyolojik dediğimiz izotonik solüsyonları veya okyanus suları dediğimiz spreyleri tercih edebiliriz. İhtiyaç halinde günde dört kere beş kere bunu kullanabiliriz. Burun açmak için o gördüğünüz internette dolaşan korkunç videolardaki gibi sinüs yıkamaları yapmanıza kesinlikle gerek yok. Hatta küçük çocuklarda bunu asla tavsiye etmiyoruz. Herkese sağlıklı günler.